Herkese merhaba, ben Yusuf Karabulut. Bugün sizlerle birlikte gezegenlerle alakalı eğlenceli bir test yapacağız. Ben sizlere birkaç özelliğini söyleyeceğim. Siz de bu özelliklerin hangi gezegene ait olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Toplamda on soru var ve her soru için yirmi saniyelik süreniz bulunmakta. Bakalım gezegenleri doğru tahmin edebilecek misiniz? Başlayalım. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. yetmiş dokuz tane uydusu vardır. Halkalı bir gezegendir. Doğru cevap Jüpiter olacaktı. En büyük ikinci gezegendir. yedi halkaya sahiptir. Güneş sisteminin en parlak gezegenidir. Doğru cevap Satürn olacaktı. Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Uydusu yoktur. Güneşe en yakın gezegendir. Doğru cevap Merkür olacaktı. Güneşe en yakın üçüncü gezegendir. Sadece bir tane doğal uydusu vardır. Mavi gezegen olarak bilinir. Doğru cevap Dünya olacaktı. Kızıl gezegen olarak bilinir. İki uydusu vardır. Güneş sistemindeki en yüksek dağ burada yer almaktadır. Doğru cevap Mars olacaktı.
Güneşe en yakın ikinci gezegendir. Uydusu yoktur. Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Doğru cevap Venüs olacaktı. Katı yüzeyi yoktur. Sıvı hidrojen okyanusuna sahiptir. Bir gün yaklaşık on saat sürmektedir. Doğru cevap Jüpiter olacaktı. Yoğunluğu en az olan gezegendir. Burada mevsimler güneşe bağlı değildir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen en uzak gezegendir. Doğru cevap Satürn olacaktı. İçerisinde katılaşmış lavlar bulunmaktadır. Diğer ismi Çoban Yıldızı'dır. Saat yönünde dönen bir gezegendir. Doğru cevap Venüs olacaktı. Dört mevsim yaşanmaktadır. Güneşe en yakın dördüncü gezegendir. Gün batımı mavi olarak gözlemlenmiştir. Doğru cevap Mars olacaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi ya da video hakkında düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Her hafta Cuma günü kanalıma video yüklemekteyim. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.